Sevgili öğrenciler merhaba. Kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine Salihli Fen Bilimleri Okulları Fizik Zümresi olarak devam ediyoruz. Bugünkü konumuz hal değişimi. Biliyorsunuz katılar, sıvılar, gazlar maddenin türlerinden dolayı bir de plazma hali eklemiştik. Bu katı, sıvı, gaz ya da plazma halinde bulunan maddeler ısı alarak ya da vererek molekülleri arasındaki potansiyel enerjinin değişmesine hal değişimi diyoruz biz. Peki nedir burada öğrendiğimiz bu zamana kadar? Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza. İlk başta şu üçlü vardı. Katının sıvıya dönüşmesine donma, tersine erime, sıvının gaz haline geçmesine kaynama, tersine yoğunlaşma, katı halden direkt gaz haline geçmesine süblimleşme, tersine ise kristalleşme ya da desübleşme deniyor. Peki gazdan plazma haline geçmeye iyonizasyon, tersine de deiyonizasyon deniyor. Bunlar kendi arasında dönüşebiliyor. Bunları daha önceden öğrenmiştik. Burada bilmemiz gereken şu: katıdan sıvıya geçerken maddenin sıcaklığı değişmiyor. Yani 0 santigrat derecede buz da olur, 0 santigrat derecede su olur. Sıvıdan gaza geçerken 100 santigrat derecede kaynıyor biliyorsunuz su. 100 santigrat derecede su olur, 100 santigrat derecede gaz da olur. Yani hal değiştirirken sıcaklık sabit. Evet, burada suyun bilmemiz gereken özel bir hali var. Su artı 4 santigrat derecede hacimce en küçüktür. Yani biz burada artı 4'ten sağ tarafa doğru gitsek de sol tarafa doğru gitsek de hacmi büyüyormuş. Dolayısıyla artı 4 santigrat derecede öz kütlesi en büyük. Yani molekülleri en çok burada birbirine yakın. Yani şöyle bir göl çizelim. Şurası bizim gölün üstü buz tutmuş olsun. Burası su. Şimdi suyla buz ancak ve ancak unutmuyoruz 0 santigrat derece. Yani tam burası 0 santigrat derece olur. Öz kütle büyük olduğu için en dipteki yaklaşık olarak artı 4 civarındadır. Ama kesin olarak suyla buz 0 santigrat derecede ısı alışverişi yapmayacaklar. Bu da suyun özel hali. Bu suyun özel hali iyi bir şey. Yani denizlerin ve göllerin üstten donmasının sebebi budur. Suyun özel halinden dolayıdır.
Şimdi biz buzun hal değişim grafiğini inceleyeceğiz. Biraz karışık gibi gözüküyor olabilir ama kullandıkça bunları öğreneceğiz. Yani eksi 10 santigrat derecede, eksi 20 santigrat derece olabilir bir buzumuz var katı halde. Eksi 10'dan 0'a kadar ısıtıyoruz bunu. Q1 kadar ısı verdik. Şu anda katı halde. Yani katı olduğu durumlarda MC delta T formülü kullanacağız. Buradaki C maddenin katı haldeki öz ısısı demek. Yani her madde için bu ayrı. Mesela burada buz için kullanacağız. 0,5. Bunu size verilecek. Şimdi ısı vermeye devam ediyoruz. Q1 ile Q2 arası kadar ısı verdiğimizde madde hal değiştiriyor. Yani 0 santigrat derece buz halinde burada. Burada ise 0 santigrat derece su halinde. Şu aralıkta, yani bu tarafa doğru gidildikçe katı miktarı azalıyor. Sıvı miktarı artıyor. Yani hala sıcaklık 0. İşte bu aradaki enerji farkı Q2 eksi Q1 M çarpı L erime. Burada L erime maddenin erime ısısı demek. Yani 1 gramını eritmek için ona vermemiz gereken enerji demek. Erime ile L donma aynı şey. Yani 1 gramını dondurmak için kendisinden almamız gereken enerji demek. Bu buz için 80 kalori. Yani gram başına 80 kalori vereceğiz ya da alacağız. Artık burada bizim buzumuz 0 santigrat derecede su oldu. Isıtmaya devam ediyoruz. Ne kadar enerji verdik? Şu aradaki fark kadar enerji verdik. Nereye geldik? Kaynama sıcaklığına geldik. Yani hala sıvı halde. MC delta T. C yerine C sıvı haldekinin C'sini kullanacağız. Su için bu 1. Başka madde için başka madde. Demek ki madde katı, sıvı ya da gaz halindeyken hep MC delta T'yi kullanacağız. Hal değiştiriyorken ML'leri kullanacağız. Peki şurada Q4 eksi Q3, yani şu arası, yani 100 santigrat derecede su, 100 santigrat derecede buhar. Yani sıcaklık değişmedi. Sadece hal değiştirdi. O zaman da M çarpı L buharı kullanacağım. L buharın tersi de L yoğunlaşma ile. Yani unutmayın, L erime de L donma 80, rakamdan bahsedelim. L buharda 540. Yani yukarı doğru gidildikçe, yani katı sıvı gaz haline gidildikçe biz kendisine ısı vermemiz gerekiyor. Peki tersinden gelirse o da ortama ısı vermesi gerekiyor. Yani kışın yağmur yağarken, kar yağarken, yani işlem devam ederken havanın sıcaklığı artar. Çünkü gaz halinden sıvı haline, sıvıdan katı hale geçerken ortama ısı bırakması gerekiyor.
Peki şöyle bir soru soralım o zaman. 1 gram buzu mu eritmek daha kolay? 1 gram suyu buharlaştırmak mı daha kolay? L erime L buhardan bahsedelim. Yani 1 gram buzu eritmek daha kolay. Çünkü 1 gramını eritmek için 80 birim enerji vermem gerekirken 1 gramını buharlaştırmak için 540 birim enerji vermem gerekiyor. Yani buharlaştırmak daha zor. Unutmamız gereken başka bir şey daha var. Hal değişimi varken sıcaklık sabit. Yani toparlayalım. 0 santigrat derecede buz, 0 santigrat derecede su. 100 santigrat derecede su, 100 santigrat derecede buhar. Bu kullandıklarımızı hem grafiğe dökerek hem de işlemsel olarak yapmaya çalışalım. Şimdi eksi 10 santigrat derecede 10 gram buz var. Yani bunu en kolay grafik çizerek anlatmakta fayda var. Burası sıcaklık, burası Q olsun. Yani biz eksi 10'dayız. Buz halindeyiz. Önce eksi 10'dan 0 santigrat derecede buz haline geleceğiz. Sonra bunu burada eriteceğiz. Yani burada Q toplam harcamamız gereken katı halde olduğu için MC delta T artı şurada eridik M çarpı L. M'imiz baktık 50. C buz bize verilir, unutmayın 1 bölü 2. Delta T'de şu aradaki fark 10 diyeceğim. M'imiz 50. Eriyeceğimiz için L erime de 80. Bu da verilecek bize. Yani toparlayacak olursak C buz 0,5, C su 1 bize verilecek. L erime ya da L donma 80. L buharlaşmada 540. Bu rakamları kullandıkça öğrenmiş olacağız. Şurası 250 yaptı. Şurası da 4000 yaptı. 4250 kalori. Mesela şurası 250 yaptı. Bakın şurası 250'yi gösterecekmiş. Şurası ise tamamını gösterecek. 4250'yi gösterecekmiş. Devam edelim. Yine bizim eksi 10 santigrat derecede buzumuz var yine. Bu sefer 20 derecede su haline getiriyoruz. Yani grafiği şöyle çizmemiz lazım. Önce eksi 10'dan 0'a geleceğiz. Hala buzuz. Burada eriyeceğiz. Tekrar 20 santigrat dereceye kadar ısıtacağız. Burada ısı, burası ise sıcaklık.
Yani 1, 2, 3 tane işlem yapacağım. Burada Q toplam önce katı haldeki M, C, delta T, buradaki buzu kullanacağım. Burada erittim. M çarpı L erime. Burada tekrar 0'dan 20 ısıttım. Yani M, C, su delta T'yi kullanacağız. M 5, C buz 1 bölü 2. Delta T'miz 10. M5, L erime 80. M'imiz yine 5, C su 1. Delta T 0'dan 20'ye 20. Şurası 25 yaptı. Şurası 400 yaptı. Şurası 100 yaptı. Yani 525 kalori. Yani şuradaki en son sayı 525 olacakmış. Yani grafiğe döküyoruz ki hangi aşamada olduğumuzu daha rahat anlayalım diye. Bu başka bir madde. Buz değil. Çünkü eksi 10'dan 40'a gitmiş. Bu başlangıçta katıymış. Bize katının erime ısısını vermiş. Önce Q eşittir M çarpı L erime. Yani Q dediğimiz D erime. Şuradaki bakın fark. 300'den 200'ü çıkaracağım. Buraya 100 yazacağım. Kütlesini arıyorum. L erimesi de 50'ymiş. Burada M 2 gram. Katı haldekini soruyor. Yani şurası MC delta T'yi kullanacağım. Q eşittir MC delta T. Şuradaki Q, şu grafiğin arttığı zaman şu kısımdaki enerji. Yani buraya 200 diyeceğim. M'i önceden bulmuştum. 2. C'sini arıyorum. Eksi 10'dan 40'a. Delta T 50 değişmiş oldu. 200 eşittir 100C. Burada C'si de 2 oldu. Evet, yine 0 santigrat derece 10 gram buz varmış. Bunu 40 santigrat derecede su haline getirmek için gerekli ısı miktarı. Önce bu ısı miktarını biz bulalım. Sonra bakalım bunlar neler yapacakmışız. Grafiğimizi çizdik. Yani sıfırdayız. Önce burada eridik. Daha sonra da 40'a kadar gittik. Ne kadar lazımmış bakalım. M çarpı L eridik burada. Daha sonra MC delta T. M 10 gram, L erimemiz 80. M 10 C su 1, delta T'miz de 40. Burada 800, 400, 1200 kalorilik Isı miktarı gerekiyormuş. Aynı ısıyı erime sıcaklığındaki altına verirsek, yani Q eşittir M çarpı L erime, aynı ısıyı. Yani 1200 kaloriyi altına veriyoruz. X gram altın eriyecek. Altının erimesi 15'miş. 1215'e bölersek yani 80 gram altını eritebilecek durumdaymış. Yine M kütle bir buz varmış. Buzu bakın eksi 10'dan 0'a getirmişiz. Sonra 0'da eritmişiz. Tekrar 40'a ısıtmışız. Toplam ne kadar gerekmiş? 500. Yani şu 500 enerji önce şurada katı halde. Yani M C buz delta T artı burada eritmişiz. M çarpı L erime. Burada da ısıtmışız. M C su delta T. Burada M'i soruyor. Biraz işlemli. M arıyorum. C buz 1 bölü 2. Delta T'si 10. M arıyorum. L erimesi 80. C su 1. Delta T'si 0'dan 40'a. Şurası 40 yaptı. Şurası 500 yaptı. Şurası 5. 120 de şuradan 125 M yaptı. Buradan da M 4 grammış bizim M dediğimiz kütle. Evet. Bu sefer de biraz farklı bir soru çözelim istedim. 50 santigrat derecede 10 gram su var. Bu sefer 900 kalori kaybetmesini istiyoruz. Yani şurası sıcaklık, burası ısı. İlk başta bizim sıcaklığımız 50 santigrat derece. Yani önce sıfıra kadar bir gelsin bakalım ne kadar ısı kaybedecek. Yani şurada Q eşittir MC delta T'yi düşünüyorum. M10, C su 1, delta T'si 50. Yani ne kadar enerji kaybetti bu? 500 kalori. Bizden 900 kalori kaybetmesini istiyordu. Yani biraz daha kaybederse burada donacak. Yani Q eşittir M çarpı L donma formülünü kullanacağım. Ben 900'ün 500'ünü 50'den 0'a gelmek için kullandım. Ne kadar daha kaybetmem isteniyor? 400 daha. Ne kadarı donacağını bilmiyorum. Hepsi donmaz çünkü. L donmada 80. Burada 5 gramı dondu. Hepsi bunun başlangıçta 10 gramdı. 5 gramı dondu. O zaman şöyle diyeceğim. 0 santigrat derecede 5 gram su, 5 gram buz. Son fiziksel hali bu. Yani tamamı donmamış.
Evet, sözel bir soru yapalım. Evet, ısıca yalıtılmış bir kapta sıcaklığı 0 santigrat derecenin üstünde. Yani bu 10 olur, 20 olur, 100 olur fark etmez. Olan bir suya sıcaklığı sıfırın altında kalan bir buz. Sıfırın altında eksi 20 olur, eksi 10 olur, eksi 5 olur bilmiyoruz. Bırakıyoruz, ısıl denge sağlandı. Yani artık alışveriş yok. Peki neler diyor kesinlikle doğrudur. Yani birisi sıcak, öteki soğuk. Sıcak olan madde ne yapacak? Isı verecek. Soğuk olan madde ısı alacak. Yani bu örnek veriyorum 20 santigrat derece ise, yani şöyle anlatalım. Diyelim ki şurası su, burası da buz. Suyumuz 20 santigrat derece olsun. Bu da eksi 10 olsun. Bu 20'den aşağı inecek. Bu da 10'dan sıfıra doğru ne yapacak? Yaklaşacak. Buzun tamamı erir. Kütleleri bilmiyorum. Buzun sıcaklığı artar. Evet. Yani buz eksi 10'dan eksi 5'e gelse bu tarafa doğru gidince ne olacak? Sayı büyüyecek. Yani sıcaklığı artar doğru. Buzun sıcaklığı değişmez yanlış. Suyun tamamı donar. Kütleleri bilmiyorum. Sıfırın ne kadar altında onu da bilmiyorum. Yani eksi 100 de olabilir. Eksi 40 da olabilir. Bunların hiçbirinin kesinliği yok ama buzun sıcaklığı kesinlikle ne yaparmış? Artarmış. Evet, bir sonraki yine yorum sorularından. Bir kaptaki suya bir miktar buz atıyoruz. Yani kütleler burada belli değil. Buz kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği veriliyor. Hangileri doğrudur? Şimdi önce bununla ilgili bir yorumlarımızı yapalım. Buzun kütlesi birdenbire azalmış. Demek ki buz hal değiştirme sıcaklığında. Burada anlayacağımız buzun kütlesi hemen azaldığı için buzun sıcaklığı 0 santigrat derece, onu eritebildiği için suyun sıcaklığı 0 santigrat dereceden çok olması lazım. Burada kapta bir miktar buz kütlesi var. Eriyen buz da var. Yani burada su artı buz var. Su ile buz unutmuyoruz. Ancak ve ancak sıfırla bir arada bulunabilir. Yoksa hal değiştirme işlemi devam eder. Bakalım ne diyor? Buzun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Evet, doğrudur. Suyun ilk sıcaklığı sıfırdan çoktur. Şu bölgeden anladık. Son sıcaklık da sıfırdır. Yani buradakilerin hepsi doğru oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.